Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir raporumuza odaklanacağız. Raporumuzun ismi Yatırım Fonları Haftalık Bülteni. İlk sayfada bizi piyasadaki gelişmeler karşılıyor. Geçtiğimiz hafta BIST 100 endeksi %4'ün üzerinde bir getiri ile en çok kazandıran enstrüman oldu. ABD 10 yıllık tahvil faizinde %2 üzerinde bir yükseliş takip edildi. Geçtiğimiz hafta emtia tarafında zayıf performanslar oluştu. Ons gümüş %4'e yakın bir kayıpla haftayı tamamlarken onu ons altın ve gram altın takip etti. ABD endekslerinde ise Nasdaq ve S&P'de de eksi performanslar meydana geldi. İkinci sayfamızda akıllı öneri sisteminde arayüz içerisinde bulunan yatırım fonları modülündeki fon performanslarını görüyoruz. TAU, YCP ve RHS fonları geçtiğimiz haftanın en yüksek getirili ilk 10 fonu içerisinde yer alırken IVY, YAY ve BIL en düşük getirili fonlar arasında yer aldı. Bankacılık endeksi hisse fonlarındaki getiriler burada göze çarpıyor. Raporun altında bulunan ilgili fon detayına ulaşmak için tıklayınızı işaretlediğinizde sizi akıllı öneri sistemine tek adımda ulaştıracaktır. Üçüncü sayfamıza geldiğimizde geçen haftanın en çok kazandıran ve kaybettiren fon gruplarını görüyoruz. Geçen haftanın kazananı hisse senedi fonları olurken kaybettireni kıymetli maden ve emtia fonları oldu. Burada üst bölümde yeşil renkle gördüğünüz alanda IVF fonumuzun performansını görüyoruz. Halk Yatırım Araştırma ve Yatırım Danışmanlığı tarafından verilen önerilerle yönetilen IVF fonumuz geçen hafta %3.92 getiri sağlayarak katılım 50 endeksine göre %0.42 getiri sağlamıştır. Bir diğer sayfamızda geçtiğimiz haftanın en çok yükselen fonuna yakın markajda bakıyoruz. En yüksek performans gösteren fon İş Portföy Bankacılık Endeksi Hisse Senedi fonuydu. Bu fonun hap bilgileri, varlık dağılımı, geçmiş dönem getirileri ve risk ölçütü bu sayfamızda detaylı bir şekilde görülebiliyor. Dilerseniz ilgili fona ulaşmak için tıklayınıza basarak fon detayına ulaşabiliyorsunuz. 5. sayfamızda haftalık fon dağılım önerilerini görüyoruz. Normal fon dağılımlarında hisse senedi ve borçlanma araçları fonları öne çıkarken katılım fon dağılımlarında hisse senedi fonları öne çıktı. Son sayfamızda ise haftalık takvime değiniyoruz. Burada tüm haftayı mercek altına alıyoruz. Evet, raporumuzu hem tanıtmış hem de anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.